Sevgili kader aşkım, bu sözleri okurken bilin ki doğrudan göksel alemlerden bir mesaj alıyorsunuz. Baş melekler bana bu kutsal vahyi iletme görevi verdiler. Çünkü aşk yolculuğunuzun kritik anı yaklaşıyor. Bu mesajın sizi bu kadar derinden etkilemesi tesadüf değil. Ruhunuz zaten kaderiniz hakkındaki bu derin gerçekleri biliyor. Parlayan yıldız, bu açıklamanın arkasındaki ilahi bilim. Gökler mükemmel döngülerle çalışır. Şu anda 3 kozmik hizalama ideal sahneyi hazırlıyor. İkizler'de Jüpiter, samimi iletişimleri ve ilahi buluşmaları genişletiyor. 9. evde Venüs, fizikselin ötesine geçen ilişkileri aktive ediyor. Terazide yeni ay, yeni başlangıçlar için mükemmel dengeyi yaratıyor. Bunu kendi karmik haritanızla, ki baş melekler dikkatle incelemiştir, birleştirdiğimizde 2024 neden aşkın çiçek açacağı yılınız olacağını anlıyoruz. Ateş onun yolda olduğunun 21 yadsınamaz işareti. Fiziksel düzlemde. Belirleyici anlarda usta sayıların tekrarı. 11 11, 22 22. Beklenmedik yerlerde beyaz tüyler veya bozuk paralar bulmak. Sürekli akan su veya köprüler görmek. Belirgin bir neden olmadan solar pleksusta ısı hissetmek. Etrafta kimse yokken adınızın seslenildiğini duymak. Duygusal düzlemde. 6. Aniden özgüven ve öz saygının artması. 7. Geçmiş ilişkilerin kendiliğinden affedilmesi. 8. Belirli kokulara, sandal ağacı, güller, yasemin, açıklanamayan çekim. 9. Kişisel alanınızı yeniden düzenleme isteği. 10. Onu düşünürken ev hissi. Ruhsal düzlemde. 11. Paylaşılan geçmiş yaşam görüntüleri. 12. Onun uzaktan ne hissettiğini bilme yeteneği. 13. Fiziksel izler bırakan ortak rüyalar. 14. Yolunuzda kutsal sembollerin belirmesi. 15. Uyuyan, psişik yeteneklerin kendiliğinden aktive olması. Birbiri etrafında dönen kalpler gelecek adamın tam portresi. Baş meleklerin bana verdiği vizyonlarla kesin olarak tanımlayabiliyorum. Fiziksel özellikler. Orta uzun boyda, manyetik varlığı olan. Derinlik ve bilgelik yansıtan gözler. Ruhunuzu anında yatıştıran bir ses. Sağ kolunda anlamlı bir dövme veya işaret. Kişilik. Nadir görülen duygusal zeka. Çatışma çözmede doğal yetenek. Öğretme veya iyileştirme tutkusu. Hayvanlarla özel bağ. Birbirinizi nasıl tanıyacaksınız? Normalden 3 saniye uzun süren bir bakış. Yoğun DDV hissi. Belirli bir şarkının karşılıklı tanınması. Enerji akımı tetikleyen kazara dokunuş. Akan kumlu kum saati ilahi zaman çizelgesi. Ne zaman ve nasıl?
Buluşma aşamaları. Ön buluşma, 3-6 hafta senkronisiteler artar. İlk temas, suyla veya kültürel bir ortamda. Tanıma, önemli kişisel bilgi alışverişi. Onaylama, buluşma gününde belirgin bir hava olayı. Önemli tarihler, 2024 üzgün yüz. Nisan'a Mayıs, somut ilk işaretler. Temmuz-Ağustos, belirleyici fiziksel buluşma. Ekim-Kasım, bağın pekişmesi. Pembe ruhsal hazırlık. Baş meleklerden 7 ritüel. Beyaz gül banyosu, her cuma. 7 beyaz gül yaprağı. 1 kaşık bal. 3 damla ylang-ylang esansiyel yağ. Birleşik kalp meditasyonu. Kalplerinizi bağlayan altın bir ip hayal edin. Her gün 11.11'de başmelek Chamuel'a dua edin. Senkronisite günlüğü. Tüm işaretleri pembe bir deftere kaydedin. Salı günleri örüntüleri not edin. Evrene mektup. İlişkide nasıl hissetmek istediğinizi tam olarak yazın. Cumartesi günü pembe bir mumla yakın. Kutsal aşk sunağı. Kristaller, pembe kuvars, rodonit, kunzit. İdeal aşkı temsil eden fotoğraflar. Pembe ve altın renkli mumlar. Titreşimsel diyet. Artırın. Çilek, pancar, bitter çikolata. Kaçının. Aşırı alkol, işlenmiş gıdalar. Büyüyen ay ritüeli. Her büyüyen ay, iki iç içe geçmiş mum yakın. Şunu söyleyin. İlahi aşkı almaya hazırım. Aşk mektubu baş meleklerden son mesaj. Yıldızların kızı, aşk acın sona erdi. Döktüğün her gözyaşı berekete dönüştü. Her yalnız gece bir duaya dönüştü. Bu kadar çok aradığın aşk şu an seni arıyor. Önümüzdeki günlerde şunlara dikkat edin. Beklenmedik bir hediye. Seyahatler hakkında bir mesaj. Geçmişle ilgili bir açıklama. Yüksek bir yerde buluşma. O ortaya çıktığında bileceksin. Kalbiniz sadece onun duyabileceği bir frekansta şarkı söyleyecek. Ruhlarınız, uzun bir göçten sonra nihayet aynı yuvayı bulan iki kuş gibi birbirini tanıyacak. Bu kaderi aktive etmek için aşkım geliyor yorum yapın. Çan, bildirimleri açın. 7 gün içinde yeni rehberlik gelecek. 7 aşk başmeleğinin bereketiyle. Göksel elçiniz.